Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. 5 Temmuz, 5 Ağustos 2024 Pazartesi akşamına akşam güncellemesiyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün birçok kesimde yağış vardı. Trakya'da arkadaşlar, dün de bu resmi çektim. Evimizin, bizim mahallenin önünde arkadaşlar. Oldukça güzel bir resim çektik arkadaşlar. Akşam gün batarken evvelallah güzel bir resim çektim. Evet, şimdi arkadaşlar GFS'nin akşam güncellemesiyle başlayalım. İlk başta yağışla başlayalım. Bugün Trakya'da yoğun bir sağanak yağış görülmüştü arkadaşlar. İzlediğim kadarıyla Trakya'da hatta dolu yağış bile görüldü. Evet, bakalım arkadaşlar, bunun dışında bir yağış şu an için var mı? Yarın görüyorsunuz şöyle Karadeniz üzerinden geçen bir yağış var arkadaşlar. Denizin üzerinden geçen bir yağış görülüyor. Evet, yağış yok arkadaşlar. Pek fazla yağış yok. Bir bölgede yağış olsa da yani yurdumuzun büyük kesimini etkileyecek bir yağış yok maalesef. Evet, hayırlısı olsun arkadaşlar. Ağustos'u yine çok sıcak geçirmeye devam edeceğiz gibi görünüyor. Ve hatta arkadaşlar Eylül ayı bile bayağı sıcak, normaline göre bayağı bir sıcak geçme ihtimali var. Evet, sıcak arkadaşlar. Sıcak da sıcak yani. Gerçekten yine Trakya'ya gelip giden yağışlar görünüyor. 15 gün boyunca bir yağış görülmüyor arkadaşlar. Pek fazla bir yağış maalesef yok. Evet, biz geçenlerde bir serin hava görünüyordu arkadaşlar. Bu tabi GFS'nin hayali tahmini tabiri caizse. Pek fazla böyle bir serin hava beklenmiyor arkadaşlar. Tabi daha çok sıcak hava etkisindeyiz normal olarak. Evet, şöyle arkadaşlar önümüzdeki günlerde de normallerde gidebilir. Ayın 10'undan itibaren biraz daha artması bekleniyor. Asıl olay arkadaşlar, tabiri caizse olay diyeceğim bir durum. Çok kuzeye kadar ilerleyen bir sıcak hava var arkadaşlar. Bu çok ciddi bir durum. Yani bu çok yazımızı etkileyecek, pardon arkadaşlar, kışımızı etkileyecek durum arkadaşlar. Yani buradan resmen anlıyoruz arkadaşlar. Yani bu durum yaz genelinde pek görülmüyor ama bakın şöyle kuzeye kadar, bakın Türkiye'de altta kalıyor arkadaşlar. Sıcak havanın şimdi nasıl kuzeye çıktığını göreceksiniz. Şöyle 20'sine doğru. Moskova'ya bile arkadaşlar şöyle 38-40'lara yaklaşan sıcaklar bekleniyor arkadaşlar. Düşünün yani 30, Rusya'da bile arkadaşlar 40 dereceye çıkma ihtimali var. Bakın şu sıcağa bakın. Siyah renk ta kuzeye kadar çıkmış arkadaşlar. Ve Yani bu durum devam ettiği sürece arkadaşlar sonbahar zaten sıcak geçme ihtimali %70-80 arkadaşlar. Bu kışa da yansıyacaktır haliyle. Evet, hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu kıştan da pek bir şey görünmüyor açıkçası arkadaşlar. Bu kış için de bir şey görünmüyor. Yani aslında arkadaşlar geçen seneki kıştan bile daha olabilir. Yani geçen sene yine böyle bir soğuklar görmüştük ama bu sene daha ılık geçme ihtimali görünüyor. Gidişata bakılırsa arkadaşlar evvela bakacağız. Yine de sonbahar hareketli olabilir. Yani kuzeyimiz çünkü her an soğuyabiliyor. Kuzey bir anda soğuyabiliyor arkadaşlar. Ama güneyde kalıcı bir sıcak var. Bakın şöyle Azerbaycan, Doğu Türkmenistan, Özbekistan tarafı bile arkadaşlar çok sıcak. Buralar her gün neredeyse 44, 42, 43 derece 3-4 gün 5 gün boyunca sıcaklar var arkadaşlar buralarda. Evet yani Binda'da da arkadaşlar görüyorsunuz artık yavaş yavaş sıcak havaların Rusya'ya doğru çıktığı görülüyor arkadaşlar. Evet, pek bir yağış beklenmiyor arkadaşlar. Bugün Trakya'da yoğun yağış vardı dedik. Yani arkadaşlar Trakya'da gerçekten ciddi anlamda böyle gök gürültülü şiddetli yağışlar, hatta dolu yağışlar bile görülmüştü. Evet, İstanbul'da bir yağış yok arkadaşlar. İstanbul'da hiçbir yağmur beklentisi şu an için görünmüyor. İstanbul pek bir yağış beklemiyor arkadaşlar. Hava kapanıyor açsa da bir yağış maalesef pek fazla yok. Önümüzdeki günler zaten hep güneşe devam edeceğiz gibi görünüyor. Evet, yarına bakalım arkadaşlar. Yarın bakalım nelerde yağışlar var. Akdeniz'in doğusunda iç kesimlerinde yağışlar görülebilir. <clears throat> Çarşambada Doğu Akdeniz'in iç kesimlerinde yağış bekleniyor arkadaşlar. Perşembe, Cuma artık yağış yok ve hava yavaş yavaş kurumaya başlayabilir. Yani nem de azalabilir arkadaşlar. Bu da iyi bir durum. Hani çok fazla bunalımlı bir hava olmaz. Sıcak olsa bile. Bakalım sıcaklık durumuna arkadaşlar. Evet yani sıcak ya ama çok bunalımlı bir değil, havamız değil yani. Temmuz'da gördüğümüz gibi arkadaşlar öyle oturduğumuz yerden terleyeceğimiz bir hava pek fazla yok gibi görünüyor. Evet, 11'inde de 12'sinde de şu ayın ortasında bir sistem bekleniyor arkadaşlar. Bakalım bu tekrar görünecek mi? Çünkü bazen tekrar görünüyor ama oluyor ama yok arkadaşlar, herhalde o sistem artık gidecek. Çünkü artık Ani değişimlere arkadaşlar pek fazla elverişli bir şunu görüntü yok yani. Görüyorsunuz ani bir değişim olacak gibi pek fazla görünmüyor. Çünkü artık sıcaklar arkadaşlar tamamen rayına oturmuş tabiri caizse. Ağustos ayı böyle daha bir stabil hava arkadaşlar. Değişmeyen bir hava. Yani dalgalanması çok az bir hava görüldüğü için herhalde daha çok sıcak hava etkisinde kalmaya devam edeceğiz. Evet, yani GFS'nin uzun vadesinde de görülüyor arkadaşlar. Ağustos ayı full, böyle full sıcak görünüyor. Belki sonlarda bir serinleme olabilir. O da normal olarak her sene görüldüğümüz serinleme. Belki olabilir arkadaşlar. Evet, durumlar böyle de. Çok anormal bir durum yok arkadaşlar. Evet, tabii arkadaşlar burada şey de var. Yani tropikal hareketlilik arttığı için, Afrika'daki hareketlilik arttığı için arkadaşlar buradaki sıcak havada bize doğru tabiri caizse arkadaşlar püskürmeye başlıyor. Yani itikleme oluyor arkadaşlar. Tabiri caizse itikleme hareketi oluyor. Ve buradaki görüyorsunuz orta yani ekvator tarafındaki arkadaşlar tropikal hareketlilik arttığı için buradaki sıcaklar da öyle arkadaşlar bize doğru yükseliyor tabiri caizse. Bu da Eylül ayında bir etkileme ihtimali var arkadaşlar gibi görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah güncellememizde görüşürüz. Bakalım önemli bir değişim olursa aktarırız arkadaşlar. Çünkü bazen değişim de olabiliyor. Evet, Trakya'daki yağışı görüyorsunuz arkadaşlar. Marmara Doğusu'nda görülmüş ama Trakya'daki yağışlar çok kuvvetli olmuş. Tam İstanbul'a gelirken azalmış arkadaşlar. Trakya'da iki parti şeklinde görülmüş arkadaşlar bu yağışlar. Marmara Doğusu'nda da yağışlar görülmüş. Evet, Trakya'da bayağı kuvvetli olmuş arkadaşlar. İstanbul'a gelirken bu yağışlar bitmiş. Zaten İstanbul'da pek fazla bir şey beklenmiyordu. Beklenti de yoktu arkadaşlar. Tahminler de zaten tutmadı demeyeceğiz tabii ki de. Çünkü tahminler İstanbul için pek fazla yağış beklenmiyordu. Evet, Akdeniz'den arkadaşlar şöyle Konya'nın güneyinde, Akdeniz'in kuzeyinde de şöyle Akdeniz kıyısında geçen yağışlar görülmüş. Karadeniz'de bakalım durum nasıl. Evet, Karadeniz'in orta kesimler arkadaşlar yine böyle yağış geçişleri görülmüş. Evet, size inşallah arkadaşlar yeni videomuzda görüşürüz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.